Gel bak bakayım ha bunlar nasıl hamsidir. He? Kızım bunu sana hamsi diye satan ha bunun yanında sana kazık atmış. Nerede bunun gerisi?
Gitsene, gitsene ocağın başına hadi yürü.
Benim işim bu değil. Ben tatlıcıyım ya.
Üç, biz Adanalıyız. Allah'ın adamıyız. Bu mirasa ihanet etme. Özür dile.
Özür dilerim.
Allah kabul etsin. Döşüme gel döşüme.
Yasemin.
Abu!
Sen burada boş boş konuş. Ben gidip de Yasemin'e bir şeyler hazırlayacağım.
Lan o kebap seviyor bir kere.
Bu Yasemin abla evli mi baba?
Kızım ben nereden bileyim evli mi değil mi? Ama sen bir ara sorabilirsin ona.
Durun lan, durun, durun lan.
Ama aşk inattan daha güçlüdür.
Göreceğiz bakalım.
Ne haydi bakalım.
Ha, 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 ha. Günaydın kahvaltı. Bici bici, cici bici.
Yasemin'cim sen yer misin? Yasemin'cim. Aa buraya da bak karalahana sarmasıdır ha.
Zaten sarma dediğim beyaz lahanayla olur. Bende de o var.
Karalahanayla olur.
Beyaz ulan!
Karala!
Beyaz lan!
Kara!
Bu ne acaba?
Bu şırdan ağzına layık.
He.
Ne olurdu sanki karşımda olmasan ya.
Lan ne güzel olurdu. Ha yol oraya dur. Bas git.
Ihte Cemal, ıhte.
Şeflerin şefi Türkiye'de. Eğer ben de şeflerin şefiyim diyorsanız pişir de görelim.
İyi olan kazansın kardeş. Et kokur bak, kokur. Kebap mı olur ya? Hep bütün et mındar oldu. You know mındar? Ee...
Yemek yapmak benim için aşk gibi bir şey. Aşk da Hakan şefim gibi bir şey. Tüm yarışmacılardan nefret ediyorum.
Şeflerin şefi ben olacağım.
Şeflerin şefi mi? Beni mi dediniz?
Hamsilerin şefiyim. Ha buraya şeflerin şefi olmaya geldim.
Şeflerin şefi çok yakında.